Merhaba, ben Doktor Alper Gökçe. Bugün size alt ekstremite yani bacaklarınızdaki eğrilikler, kozmetik olarak gözünüze kötü gelen durumlar hakkında ortopedik bir bakış açısı ya da bunların nasıl tedavi edileceği konusunda kısa kısa bilgiler geçmek istiyorum. Bildiğiniz üzere vücudumuz doğuştan sonra sürekli şekil değiştiren bir yapıdır. Bebekken kısa olan bacaklarımız zaman içerisinde giderek uzar ve gövdemize göre oransal olarak daha fazla yer kaplayan bir yapıya döner. Dolayısıyla büyüme anında bacakların şekillendirilmesi çok önemlidir. Bunlar yoksa ileride bacağımızın şeklinin farklı oluşmasında önemli negatif etkenler olarak karşımıza çıkar. Örneğin çok kilolu bir çocuk, bacaklarının çevresindeki çok yağlı dokudan dolayı yanlış yürümeye alışması, bacaklarının birbirinden açık olması dolayısıyla dışarıdan çapraz X bacak gibi bir görüntüye sahip olmasını doğurabilir. Örneğin çok esnek bir çocuk, parmaklarının üzerinde yürümesi dolayısıyla dizini geriye doğru bükmesiyle geriye bükülmüş bir diz yapısına sahip olabilir. Yine aynı şekilde çok erken yaşlarda ağırlık taşıyan ya da futbola başlamış çocuklarda da o bacak formunu görebiliriz. Bunlara vitamin eksikliklerini ya da doğuştan kısıtmalardaki zorlamaları ya da ailesel olarak genetik formları da eklediğinizde bacağın şeklini bozmak için etrafta ne kadar çok etken olduğunu görürsünüz. Birçok kişi çocuğundaki bacağındaki acaba düz tabanlığı bakarken dizindeki eğriliği neden görmez? Bu videoda aslında bunları daha fazla anlatmak istiyoruz. Çünkü düz taban bir çocuğun ayağını yere koyması için yukarıdaki dizinin de düzgün dizilmiş olması gerekiyor. Bacakların farklı açılarda geldiğinde ayağın yere yaklaşımı değişeceği için ayağın basması gereken dış tarafı değil, içi, ortası, yanı basar. Aynı şekilde kalçalardan dönük şekilde basan bir çocuğun kendisini baş parmaklarını daha önce öne attığı için orak şeklinde savurarak yürüdüğünü görürüz. İşte bunların hepsinin ilerleyen yıllarda bir kozmetik yapıdaki bozukluğa yol açtığını bilmekteyiz. Birçok yerde hastalarımız bize geliyor ve bacaklarındaki yamukluklardan, eğriliklerden, şekil bozukluklarından bahsediyorlar. Erkeklerde giyilen kısa dar pantolonlar, hanımlardaki mini etek modasının daha fazla yaygın olmasıyla bu durum daha da fazla karşımıza çıkıyor. Birçok yerde bunların kozmetik cerrahlar tarafından başka yerlere yağlar doldurulduğu ya da bir takım kaplamayı sağlayan silikonlarla kapatıldığını görmekteyiz. Oysa bunlar bacakların kalınlığını arttırmakta, iç tarafa konulan bu tip fazlalıkların ise bacağın şeklini düzeltmekten çok yürümeye bozulma yönünde etki yaratmaktadırlar.
Bu kişilerin tamamının altta yatan kemik yapısının normal olup olmadığı öncelikle mutlaka incelenmelidir. Eğer kemikte bir eğrilik varsa, kemik yapısı yanlışsa bunların düzeltilmesi gerekiyor. Bazen dizlerin içe doğru döndüğünü, kişilerin yürürken karşıdan baktığınızda sanki dizlerin birbirine tokat atıyor, yumruk atıyormuş gibi yürüdüğünü görürsünüz. İşte bu döndürülmüş dizlerin düzeltilmesi gerekiyor. Bazı kişilerde dizler döndürüldüğünde bu sefer ayaklarda daha fazla dışarı döndürüldüğü için bunlarda mutlaka bir rekonstrüktif cerrahi gerekiyor. Erken yaşta yapılan cerrahiler daha iyi iyileştikleri için, yürümeye beynin daha iyi adaptasyonu sağlandığı için çok daha faydalılar. Kişiler kendi bacaklarındaki yürüyüş bozukluklarını ya da şekil bozukluklarını saklamak için genelde yürüyüşten ve spordan kaçındıklarını görüyoruz. Oysa spor yapamayan bireylerde enerji yakmak çok zor ve daha fazla kilolanıp daha fazla buralardaki deformitelerin arttığını görüyoruz. Bir mekanizma eğilmişse, mekanizmanın üstüne daha fazla yük koyduğunuzda yükün geldiği yöne göre eğilmenin daha fazla esnediği hepimiz tarafından daha önce gözlenmiştir. Bu sebeple kiloyu da azaltmak için hareketliliği arttırmak, iyi bir egzersiz yapmak ama bunu yapabilmek için de altyapıda düzeltme yapmamız gerekiyor. Hastalar düzenli incelendikten sonra, yürüyüşlerinin videoları çekildikten sonra, basmaya ait lazerle işaretlenerek eklem açıklıkları ispatlandıktan sonra konservatif yani ameliyatsız tedavilerden bir fayda görmediğini anladıysak bu kişilerde cerrahi planlamayı yapıyoruz. Cerrahi planlama sayesinde bacaktaki dönüklükler, içe basmalar, ayaktaki çarpılmalar düzeltiliyor. Bazı kişilerde dizden olan üst kısmında fazla uzun, bazılarında kısa yani orantısal bozukluk da görüyoruz. Bu orantısal bozukluklarda yürüyüşte değişik yapılarda yanılsamalara, dışarıdan bakıldığında daha kötü görünümlere sebep oluyor. Bu görünümlerin düzeltilebilmesi için de o bölgelerde uzatma ya da kısaltmalar yapmak zorunda kalıyoruz. Bunların tamamı sadece kozmetik olmayıp diz, ayak bileği eklemi gibi eklemlerin ileriki yıllarda bunlar otuz kırk yaşlarından sonra kireçlenmelerinin de önüne geçmek için koruyucu cerrahiler olarak karşımıza çıkıyor. Evet, görüntü sadece Instagram'da olduğu gibi düz bir görüntü değil, yürüyüş de bir estetik olduğu için yürüyüşteki estetik, estetikte yürürken bacakların birbirine olan orantılı atılması, yukarı aşağı doğru giden kişideki bu salınımlar, öne arkaya doğru salınımlar da çok önemli. Vücudun kilolanması, vücudun düzgün kullanılması, esnek ve zarif olmasında bacakların rolü önemli. Bazı kişilerin kalça çatılarının dar olması, bacaklarındaki birbirine yakınlık nedeniyle daha farklı algılanırken bunun düzeltilmesi de çok önemli hale geliyor.
Kısa boylu kişilerde kullanılan topuklu ayakkabıların yanlış seçilmesi ayak parmaklarının kendi üzerine kasılmalarına yol açıyor ve ayaklarda şekil bozukluğuna neden oluyor. Yukarıdan bakıldığında açık ayakkabı giyen kızların ne kadar güzel parmaklarını ojeleseler de parmaklarının tırnaklarını gösteremediklerini, çünkü kendi içlerine katlandıklarını görüyoruz. Aynı zamanda topuklu ayakkabı topuğu yüksekte kaldıran bir mekanizma olduğu için aşil tendonunda baldırda kısalık, yani arkadan bakıldığında da baldırda kalın ve kaba bir etin gözükmesine neden oluyor. Bunların düzeltilebilmesi için bazı egzersizlerin yapılması, doğru ayakkabının seçilmesi önemli. Her zaman topuklu değil, her zaman platform topuklu ayakkabılar değil, bazen de farklı ayakkabılar giyilmesi, tendonların, bağların esnek tutulması, ön ayağın, arka ayağın ayrı ayrı şekilde egzersizlerinin yapılması, yürürken de bir estetik kazanılması da ortopedik açıdan önemli. Bu ilerleyen dönemde yukarı doğru kaldırılmış bir mekanizmada leğen kemiğini de öne ittiği için bel ağrısına, sırt ağrısına, duruş bozukluğuna neden oluyor. Kişi kendisinin ayaklarını yukarı kaldırdığında uzadığını zannederken belini yukarı doğru eğip kendi sırtını geri doğru çektiği için, yani omurgası kısaldığından aslında toplam boyunda kısalma gözüküyor. Ve bunun üstüne de kireçlenmeler biniyor. Yukarıya doğru uzayabilmenin yollarından bir tanesi gövdenin de yukarıya doğru çektirilmeye çalışılması ve bunun için egzersizle gövde boyunun uzatılmasının çalışılmasıdır. Bu videoda kısaca size göstermeye çalışayım. Gövde boyumun kısayken bakın hiçbir şey yapmadan kendi gövde boyumu dört beş santim yukarıya doğru kaldırmış durumdayım. Bu dört beş santim boyu ayakkabının altına konacaklarla çok rahat bir sekiz on santimlik boy kazanmak mümkündür. Omuzların öne doğru düşüklüğü, gövdenin yanlış konumlanması çok önemlidir. Birçok kişinin gizli kambur olması, bu kamburluğu düzeltmek için beli, beli düzeltmek için bacağı, bacağı düzeltmek için de yürüyüşte ayağa kadar olan bu silsilelerle birlikte vücudun estetik görüntüsünün kötü olmaya başladığını görüyoruz. Çoğu kişinin dikkat ettiği kozmetik olarak dış yapı yüzde odaklansa da uzaktan bir kişinin algılanmaya başlaması iskelet sisteminin duruşu, hareketleri ve beden diliyledir. Ortopedi evet mekanik bir bütünlüğü, evet ilerleyen yıllarda size sağlıklı bir iskelet sistemi kazandırır ama her şeyin sağlığın yanında kozmetik, yani güzelliğin olduğunu da aklınızda tutun. Sağlıklı günler dilerim.